Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, çok değerli komisyon üyeleri, çok kıymetli bürokratlar, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Genel olarak bu kanun düzenlemesine olumlu baktığımızı da ifade etmek istiyorum. Tabii bir takım saptamalarla veyahut da bir takım sorularla muallak olan konuların da daha netleşmesine katkı sağlamak üzere de söz almış bulunmaktayım. Şimdi kripto hizmet sağlayıcı hukuka aykırı faaliyetleri, bilgi güvenliği ihlali gibi durumlardan sorumlu tutuluyor. Bu tip durumlarda yönetim kurulu üyeleri de sorumlu tutuluyor. Zimmet yüklenebiliyor. Şimdi Sayın Başkanım, tabii ki burada o zaman bu kişilerin mali gücü ve ticari ahlakı, moralitesi önem arz ediyor. Ben biliyorum SPK bünyesi içerisinde çok kıymetli denetçiler, uzmanlar var. Bu durumlarla ilgili bu kişilerin hem sermaye yapısını, hem mali gücünü, hem moralitesini araştırma açısından bankalarda olduğu gibi bir mali tahlil ve istihbarat departmanı mutlaka var. Ama oradaki bazı uzman arkadaşların sırf bu konuları araştırmak üzere görevlendirilmesinin faydalı olacağını düşünüyorum. Bu konuyu önem arz ettiği için özellikle vurgulamak istedim. Çünkü az önce de Sayın Vekilimiz de ifade etti. Her an her şey kripto para piyasasında olabilir. Sıkı denetleme ve başlamadan önce bu imkanların, bu durumların araştırılması önemli. Aynı konu asgari sermaye şartının belirlenmesinde de önem arz ediyor. İkincil düzenlemelerde işte 6 ay içerisinde kanun yürürlüğe girdikten itibaren düzenleneceği ifade ediliyor. Bu düzenlemelerin de süratle yapılması, güçlü bir sermaye yapısının oluşturulması önemli. Yine burada da sermaye yeterlilik rasyolarının da uygun bir şekliyle belirlenmesi mutlaka önemli. Buradan bunu özellikle tekrar vurgulamak istedik. Yine burada işte erişim yasağı ile ilgili SPK'ya direkt yetkiler var. Burada mahkeme kararı olmadan alınan hususlar var. Bu konularla ilgili tekrar gözden geçirilip insanların mağdur olmaması açısından daha rentable kararlar, daha mantıklı kararlar alınması gerektiğini özellikle tekrar buradan vurgulamak istedim. Yine ortakların, yöneticilerin mali gücünü vurgulamıştım size. Burada gelirle ilgili bir düzenleme var biliyorsunuz. %2 hani gelir üzerinden alınacak SPK'ya %1, TÜBİTAK'a %1 gelir olayı var. Tabii ki bu kar üzerinden değil, ciro üzerinden alınan bir tutar olduğu için çok ciddi rakamlar. Yine sigortacılık sistemini özellikle burada vurgulamak istiyorum ben. Yani şimdi bu kanun süratle hazırlandı, hızlı bir şekilde geçecek ama arkasından sigortacılık sisteminin de uygulamaya geçmesi gerekir. Yine ifade etmiştim sizinle ön görüşmemizde sigortacılık kesiminde biriken ciddi fonlar var. Yani en son rakamlar 683 milyar civarındaydı. Şimdi biraz daha yukarılarda. Bu Biriken fon da dahil olmak üzere gerekirse mevcut oranın üzerine bir miktar binde 5 bir oran da koyarak bu fonu geliştirmek ve bu sigorta sistemini devreye sokmak yatırımcıların mağdur olmaması açısından büyük önem arz ediyor. Bu konuyla ilgili de değerlendirme yaparsanız memnun oluruz. Bunu da buradan ifade etmiş olalım. Şimdi bir de müşteri nakit hesapları var biliyorsunuz. Platformlarda saklanan veya bankalarda mevduat olarak tutulan. Bunlar iki kesim açısından da karşılıklı olarak ayrılmış, haczedilemiyor, rehnedilemiyor. Yani herkes ayrı tutuluyor. Müşterilerin borçları nedeniyle haczedilemiyor. İşte erişim sağlayıcıları değil mi? Platformdaki işte kripto hizmet sağlayıcıların borçlarından dolayı da kişilerin mevduatları haczedilemiyor. Ama burada biriken paralarının bir değerlendirme olayı var. Yani burada bir faiz geliri oluşuyor. Bu mevduat hesaplarındaki bu tahakkuk eden faizlerin bu hesaplara geçirimi mi sağlanacak? Bu faizler kime ödenecek? Kripto hizmet sağlayıcıları mı alacak? Bu mevduatı değerlendirenler mi alacak? Burayla ilgili bir netlik var mı? Eğer öyle kripto hizmet sağlayıcıları alacaksa bu faiz gelirini, bu faiz gelirlerinin en azından kullanılmaması durumunda da rehin edilerek bankalardan kredi kullanım imkanı açılacak mı? Çünkü ciddi bir tutar oluşacak burada da. Bu fonların da değerlendirilmesi kripto hizmet sağlayıcıları tarafından olacaksa şu faiz oranlarının yüksek olduğu ortamda ciddi bir gelir de oradan temin edilmiş olacak. Bu faiz gelirleri de biliyorsunuz %2'lik tutarda dikkate alınmıyor. Yani bunun da tekrar gözden geçirilmesi, eğer kripto hizmet sağlayıcıları bu faiz gelirini alacaksa tatbik edilecek oranın da ona göre uygulanması, matrahından bahsediyorum, ciro'dan bahsediyorum, uygulanması faydalı olacaktır. Yine vergisel bir boyut var. Vergisel konuyla alakalı. Burada şimdi düzenleme Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından kanun çıktıktan sonra yapılacağı ifade ediliyor. Dünyadaki örneklerine de baktım ben, inceledim. Şimdi Sayın Temurçi de bahsetti. Ayrı bir düzenlemeyle olmasını sağlıklı buluyorum dedi. Şimdi mevcut kanuna göre gider vergisi kanununa bir ek madde eklenerek mi yapılacak? Bankacılıkta olduğu gibi BSMV mi tahakkuk ettirilecek? Ona benzer banka sigorta muamele vergisi gibi. Onun oranı tabii %5 yüksek. Buna benzer bir işlem vergisi alınacaksa bu işlem vergisinin bindelikli oranlarda olacağını ben düşünüyorum, tahmin ediyorum. Olacak mı? Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkileri burada. Bu konuda bir hazırlık var mı? Bize bir açıklama yapılırsa sevinirim. Aynı zamanda da menkul sermaye iradı gibi düşünülerek Gelir Vergisi Kanunu 70. maddesi, 75. maddesindeki tevkifata tabi tutulacak mı? Yani gelir vergisi stopajı uygulanacak mı? En azından oran sıfır olarak belirlenebilir. Piyasadaki kaçaklar, kaçışlar olmasın diye. Ama yurt dışından gelen yatırımcıların en azından bu kazandıkları paraları yurt dışına transfer etme durumunda beyanname vermesi sağlanabilir ve bir disiplin sağlanmış olur. Bu açıdan da gelir vergisi açısından da kaybımızın önlenmiş olacağını düşünüyorum. Yine tabii çok konular var ama maddeler üstünde de söz alacağım için şimdilik bunları ifade etmek istedim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Başkanım, Orhan Bey bir soru sordu, cevabını verin.